Hepimiz bu yolda bir yolculuktayız. Hepimiz bir yaşam yolculuğu içerisindeyiz. Ve bazen tökezliyoruz, bazen başımıza büyük problemler ve belalar açıyoruz. Büyük sıkıntılar yaşıyoruz, kin, nefret, kızgınlık gibi negatif duygularla boğuşuyoruz. Bu negatif duyguların özellikle içimizde bir çöplük gibi barındırmaya devam ettiğimiz her an hem fiziksel hem ruhsal hem zihinsel büyük sorunlarla kendi başımıza iş açıyoruz. Bütün bunların yani aslında en nihayetinde sorunlar yaşadığımız durumların acılarını dönüştürmek, olayı hatırlasak bile buradan bir ders alarak yolumuza devam edebilmek, affedebilmek dediğimiz süreci doğurur. Affedebilmek bir erdemdir, bilgeliktir. Herkesin kolay yapamayacağı ama yapması halinde özgürleşeceği oldukça faydalı bir süreçtir. Bu noktada içsel bilgeliğin oluşabilmesi ancak içgörü kazanmakla ve gerektiğinde bir destek alabilmekle mümkündür. Affetmekle ilgili yazıya aşağıdan ulaşabilirsiniz.